Canın sıkılıyor. Hatta canın yanıyor. Hayat belirsizliklerle dolu. Yorgun, karışık, geride kalmış, yetişememiş, tükenmiş hissettiren durumlar tüm yaşamına bulaşmış gibi. Acil yapılması gereken tonlarca şey arasında bunalmış, sıkışmışken, aklın dolaşmış, hatta paniğe kapılmışken bir tüyo, bir çıkış yolu, bir yol haritası olmalı. Daha enerjik, verimli, kontrollü olacağın, seni güçlü, canlı yapacak bir şey olmalı. Hayatla baş edebileceğin, kendinden memnun olmanı sağlayacak bir şey. Daha başarılı, daha farklı bir hayat için öğrenmen gereken bir şey. Merhaba, ben Saadet Şen. Dünyadaki canlıların birçoğu tek hücrelidir. İnsan vücudunda ise 37 trilyon hücre var. Milyonlarca yıldır atalarından getirdiğin deneyimleri, hayatta kalmak için gösterdikleri cesaretleri, yaptıkları seçimleri bedeninde taşıyorsun. Tüm bu zenginlik şekillenip bedeninde toplandı. Aslında ne kadar değerli olduğunu fark etmeni, yeterliliğini hatırlamanı istiyorum. Birbirimizden farklı olmadığımızı, ortak noktamızın insanlık olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hepimiz başarmak istiyoruz. Bazen bir başkasının koymak istediği kalıba uymuyoruz. Bazen bizim kafamızda bir biz yok. Eksiklikler, yoksunluklar, yanlışlıklar seni tanımlayamaz. İnsanların gördüğü şeyin ötesinde aynadaki sana bak. Gördüğün senin içinde, kendini yeniden tanımla. En zor, en cesur görevin bu aslında. Kendini yeniden tanımlamak. Sana yolunu gösterecek, dikkatinin merkezine koyacağın, çıkış yolunu sunacak pusula. Kendine odaklanmak. Merakla kendini araştırmanı, kurcalamanı, sana kodlanmış olan her ne varsa kabul edip kutlamanı, tam da bu sebeple burada bulunduğunu, kusur sandığın şeylerin seni özel kılan şeyler olduğunu, sıra dışı, farklı yönlerinin varlık sebebin olduğunu kabul etmen. Dünyanın tam da buna, senin katacağın şeye ihtiyacı var. Başaranların tek farkı bu yaklaşımda kalabilmek, odaklanmak. İkili odaktan bahsedeceğim sana. 1. Zamanını öğütme makinesi gibi yutan, yapmaktan pek de hoşlanmadığın o şeyleri yaparken odaklanman. 2. Kendine, kendi hayatına, güçlendireceğin geleceğine odaklanman. Çok fazla şey var etrafta. Kafanın içinde gürültü, hareket, konular, zaman, yetiştirme kaygısı yeterince zor, yeterince karışık gibi duruyor. Dur tahmin edeyim, hangi birine yetişeceğim diyorsun.
Aslında hayatın hangi aşamasında olursan ol, hepimiz için durum bu. İster öğrenci ve sınav hazırlığında ol, ister iş dünyasında. Baştan anlaşalım. Kolay olmayacak. Engeller çıkacak. Zaman zaman cesaretin kırılacak. Asıl keşif, asıl macera da bu zaten. Hayatı rastgele değil, kendi tasarımına uygun yaşaman. Kayan odağını tekrar merkeze koymak, dağılan dikkatini toplamak, odağının içindekileri ve dışındakileri belirlemek. Odaklanma üzerine yapılan araştırmalar bize büyüleyici sonuçlar veriyor. Bilgisayarla çalışıyorsan, eğer telefonun yakınındaysa odaklanma süresi 40 saniye. Sorun dikkat dağınıklığı değil, beynimizin aşırı uyarılması. Eğer bir kimya fabrikası gibi çalışan muhteşem bedenine bu karışıklığın arasında ihtiyaçlarını da vermezsen, yeteri kadar su içmezsen, beslenmene dikkat etmez, egzersiz yapmaz, günlük rutinler oluşturmazsan kendini kilitlersin. Beyin dağıtmak, aramak, bulmak yolculuğunda iyi iş çıkarıyor. Zihin zıttıyla öğreniyor. Yeni bir durumla karşılaştığımızda birbirini tetikleyen kimyasallar üretiyor. Bu neşeye, enerjiye dönüşüyor. Can sıkıntısı ile yenilik duygusu arasındaki yolculukta beynin yeni keşifleri, anlamları buluyor. Anlatmayı denediğim şey, can sıkıntımız dostumuz olabilir. Bu bilgiyle can sıkıntısı arayanlarla bile karşılaştım. Bazılarının telefonlarındaki hukuksal sözleşmelerini, deterjanların içeriklerini okuduğunu bile duydum. Bazılarımızın bu konuda hiç zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Sınavlara hazırlanırken, sevimsiz iş görüşmeleri, toplantılara katılırken bu sıcak deneyimleri biriktirmiş bile olabiliriz. Ne dersiniz? Yeni ilgi alanları veya hobiler bulmanın, fiziksel egzersizin, güçlü ilgi alanlarının benlik saygısını ve farklılığını, farkındalığını güçlendirdiğini biliyoruz. Bu nedenle iş görüşmelerinde sorular artık bu yönde de geliyor. Beyninin aradığı zıtlık için canını sıkan durumları planlı kullan o halde. Yaparken zorlandığın, bir sebeple yapmak zorunda olduğun şeyler ilgini çekmeyen, kodlarında olmayan şeylerdir. Bir vakum gibi enerjini tüketir. Aldığın sonuçlar berbattır. Aslında hemen anlayacağın şeyleri anlayamaz, defalarca tekrara düşersin. Boğuşursun. Can sıkıntısı ile uzayan, aklının perdelendiği bu anlarda beynine yeni keşifler sunarsan enerjin yükselecek, neşeleneceksin demektir. Hoşlanmadığımız, şimdilik yapmak zorunda olduğumuz her şeyi beynindeki tezat ihtiyacı için kullanabiliriz. Zor görevlerin seni tüketmesine izin vermezsen dikkatin açık, odağın güçlü kalacak demektir. Böylece çabuk öğrenir, görevleri kısa zamanda bitirebilirsin.
Pomodoro, hızlı okuma, meditasyon gibi yeni teknikleri de alet çantana katabilirsin. Gelecekteki seni inşa etmeye vakit kazanırsın. Gelecek planı yaparken yükselecek kapasiten can sıkıcı işleri bile eğlenceye dönüştürebilir. Tahammülünü arttırır. Hayal et. Gelecekteki senin harika tanımını yap. Bütün bir ömre baktığında içinde bulunduğun koşullar her neyse 1. Sonsuza kadar sürmeyecek. 2. Sandığın kadar önemli olmayacak. İstemediğin sonuçlarla karşılaşırsan hayatın bitmeyecek. İstediğin şey için şimdilik bir parça katlanman gereken değişik deneyimlerden geçiyor olacaksın. Sıyrıl şu anın koşullarından, engellerinden, kısır döngülerinden, etrafta süren kavgalardan, saçmalıklardan, saygısızlıklardan, sıyır kendini güvensizlikten. Can sıkıntını yepyeni bir geleceğe kaldıraç olarak kullan. Sevmesen de şu anda yapman gerekene odaklan. Sevebileceğin şekliyle kendi geleceğine odaklan.